Ağaç kesiyoruz. Paramız yok ki. Lan 20 lira geldi. Abi şu karşıda ne kadar çok ağaç var. Şu şeyi, baltayı güçlendirelim. 40'mış maliyeti. Bayağı odun kasalım abi. Bu ne? Ha, o tarafa doğru gideceğiz, anladım. Orada bir sürü ağaç var. Oraya gitmemiz lazım. Tam şöyle güzel bir kare yapalım abi. Şurayı da açacağız. Ama önce şu baltayı bir güzel bir şekilde halledeceğim. Tamam, kaç atıyoruz sadece? 2 atıyoruz. Balta önemli. Abi güzelmiş oyun ya. Adalara gide gide gelişiyoruz. Şimdi şu sonraki adaya gittiğimizde, bu arada bir dakika. Herkes aynı serverda değil sanırım. Yani birkaç tane yer var. Yani bu bütün deniz benim. Galiba. Girdiğimiz yani herkes için başka yerlerde ada oluşturuluyor. Yani şu an bu her yer ben varım. Başka kim? O başkası değil o.
Dur dur dur. Ne diyor? Bu tarafta şey gemi var diyor. Bu tarafı çalışalım abi. Burada mı? Hani gemi? Ha, gelişmek hızlıymış. Şuraya da gelişelim biraz. Ben biraz odun kasayım gel. Arkadaşlar ben herhalde buraları keserim yani kesmişimdir. Yani o kastığım yerleri kesmişimdir büyük ihtimalle. Şimdi şöyle. Bu arada bunları yapmayacağız şimdi. Baltayı çok iyi güçlendirelim. Çünkü ya ağaca bir tek atalım. Kaç atıyoruz? Hala 2. Kaç istiyor abi? 250. Tek atıyoruz mu? Atıyoruz. Abi çok güzel değil mi? Aha, altını aç. Vallahi altını aç. Abi çok basit oldu böyle. Şuraya atlayalım bakayım. Ölüyoruz mu? Abi ben böyle giderim, yemin ederim giderim böyle. Oha! Oha! Abi karşı adaya bakın. Uy, oraya kesin gitmemiz lazım. Abi 400 oldu. Onu alınca ne olacak acaba bakalım.
Oha! Ama senin baltan çok kötü bir dostum. Bak böyle vuruyorsun. Şuraları genişletelim abi. Yardımcı geldi de yardımcı hiçbir işe yaramıyor ki. Vurduğum ağacı deviriyorum abi. Acayip pis şu an. Bayağı iyi büyüdük ya. Abi çok güzel oldu böyle ya. Şu büyüklere 2 atıyorum da bakın mesela. Bir dakika. 1, 2, 1, 1, 1, 2. Şimdi onu da halledeceğiz bakın. Şimdi artık büyüklere tek atıyoruz. Karşımda ağaç kalmaz benim. 500 yapalım bir şunu. Şunu geliştirebiliyoruz mu şunun baltasını? Ama şunu geliştir. Benim speedimi yapalım. Abi karşı adada ne biçim golden tree var? Ben onların hepsini alırsam bu arada coşarım. Ben kasayım geleyim. Evet, 550 yaptık. Şunu satalım abi. Kaç oldu? Güzel.
Tamam. Ama çok şeysiniz siz de ya. Çok ne bileyim güçsüzsünüz abi. Bu arada kendi speedimi bir ayarlayayım, güzel yapalım. Çok yavaşız. 108 mi? Ne kadar? Yine yavaş ki. Dur bakayım bir şey deneyelim. Geçeriz ya. Çok uzak değil. Ben geçeyim, başlatayım. Bir şey soracağım. Ben bunu niye önceden düşünmedim? Başkasının mı? Ana, sadece ben yokmuşum. Öbürü nerede? Oyuncu nerede peki? Ha, şurada. Selamünaleyküm birader. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun? Hadi görüşürüz. Benim yer en küçük yer bu arada. Şöyle. Benim hızlı olmam lazım. Abi yine yavaşız ya. Hiçbir şey yaramıyor ki. Gerçi yine iyiyiz ya. Eskisine göre bayağı iyiyiz. Burada baltayı maxlayamadık. Balta 400 o kadar mı istiyor? Bakalım daha ne kadar arttırabiliyoruz. Yok abi biz ne yapalım?
Bunlar çok güçsüz abi. Bunları halledelim. Ha, ne oldu? Vur bakayım be. Aferin be. Tek atıyor. Sen vur. Aferin. Siz de benim gibi olacaksınız. Vurduğumu kıracaksınız. Daha fazla worker yapalım. Bunlar iyi para getiriyor. Ama sell yapmıyor. Bir dakika, bir tane kırın mesela. Sen bir kır. Mesela bakalım artacak mı? Abi çok az artıyor ya. Ben bu vurduğumda ne biçim artıyor baksanıza. Mesela vurayım. Baksanıza. Niye vuramıyoruz? Bu arada niye golden tree'ler fazlalaşmaya başladı? Ben kıracağım, sal bana. Abi hayır, niye yavaşız? Şuraları hallet abi. Var mı başka? Yok. Zaten paramız yetmiyor. O sırada. Bu arada hiçbir şey de yok var ya. Hiçbir şey yok ya. Hiçbir yerde işte ne bilmem işte burada mesela su mu var diyor. Hani su? Mesela gidiyoruz buraya. Bunu açacağız mesela birazdan mesela. Bunu ya açacağız. Ne olacak? Belim ağrıdı. Doğru düzgün oturmuyorum. 350 Robux. Tabii ki Robux zaten yok. Robux olmadan yok hiçbir şey. Abi Robux haksızlık demek ya. Bu arada sanırım baltayı böyle maxladığımızda falan böyle bir kere vuracağız. Bütün o adadaki ağaçlar falan gidecek sanırım. Çünkü şu an ağaçları tek atıyoruz mesela. Daha ne olabilir ki?
Mesela şu an. Uzaktan mı vuruyoruz? Yok. Yarım mı atıyoruz? Ne atıyoruz yani? Çeyrek mi atıyoruz? Ne oluyor güçlendirdiğimizde? Bunlar ne? Bakacağım, baltayı güçlendireceğim, ne olacak? Abi niye hep düşüyoruz? Uzaktan mı acaba? Bir dakika, tam şöyle şuraya mı yıkabiliyoruz? Ne yapabiliyoruz? Buradan mı? Mesela bu. Kes kes kes. Bu arada iyi hızlanmışız. Şimdi fark ediyorum da. Hadi abi. Ne yapalım? Hiç alınmamış şeyleri yapacağım. Mesela başka ne var abi? Worker speed. Gerek yok ki. Siz güçlü olun yeter bana.
Ne oldu canım? Ağacını mı kestik? Bakayım öbür başka kişinin şey nerede? Abi bu oyun çok sıkıcı. Olay buysa çok sıkıcı bu. Bu arada kaç dakika mı kaldı? 42 saniye. Ne yapalım 42 saniyede? 42 saniyede Strongman Simulator oynayalım. Hadi abi 29 saniye lütfen. Oynamak istiyorum. Lütfen abi. Lütfen. Lütfen. Tamam, workout check. Workout check oynamış olalım. Workout check. O reboot aldık. Ne oldu? Abi son odaya gitmek istiyorum. Çok az saniyem kaldı. Abi ya. Tamam, son odaya gideceğim. 3 saniye geç kalsam bile gideceğim son odaya. Gideceğim, 3 saniyeden bir şey olmaz. Gideceğim. Geçtim. Tamam. Hadi arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz.